Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Birce Akalay'ın Türkiye Almanya Film Festivalinden olan görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Ben de paylaşımları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay hakkında yeni video, fotoğraf ve haberlerimizi izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.